Merhaba dostlar. Evet, salonumuzun bu bölümü de izolasyonunu koyduk. İki kat. E, döşeme tahtamızı çatımıza aldık. Buraya yetecek kadar. Evet dostlar. Ve böylelikle çatımızın üçten ikisi bitmiş olacak inşallah bugün. Döşeme yaparız. Yarın da ısıtma yapar. E, mevranı çekeriz. Yağmurda kurtarmış oluruz. Dostlar, şimdiden iyi seyirler. Kanalımıza abone olmayın, olmayı unutmayın. Beğeni de yaparsanız çok memnun edersiniz. Evet, şimdi de iyi seyirler. Umarım keyifli bir video çıkar. Şimdi de hoşça kal. Hadi bismillah.
Evet dostlar, burası bitti. Kaldı burası. Şimdi dersiniz ki ya buraya izocam koydun, şuraya niye koymadın? Ben siz sormadan ben söyleyeceğim ya da siz düşünmeden ben söyleyeyim. Dostlar burası saçak. Biz şu anda duvarın, duvarın dışına beş santim on santim fazla da çıkmışız. Aa, israf yapmanın bir anlamı yok. Ya, boşluk kalmasın diye bunu koyduk. Bunun altında bu boşluk olan kısmı saçakların altındaki ters tavanı da çakacağız elbette. Evet, ormanda yavaş yavaş Nisan ayındayız. Nisan'ın yirmi birindeyiz. Ağaçlar yaprak açmaya başladı.
Evet, burası bizim eski kulübe kaldığımız yer. Maşallah kocaman kocaman ağaçlar. Evet dostlar. Bu bölümü kısmen kapattık. Yine işin başına geldik. Başladık hayırlısıyla. Allah herkese kolaylık versin. Yapmış olduğu işlerinden Rabbim başarılı, başarılar versin tabi. Başarılar diliyoruz. Kazasız belasız. Tahtalarımızı yukarı çıkarttık. Hazırladık. Evet, bu odanın üzerine orta bölüme kiriş koyduk. Ee, odanın mesafesi dört metre yirmi santim uzunluğu. Elimizdeki olan kerestemiz, kalaslarımız dört metre. Dolayısıyla bir ekleme yapabileceğiz. Ekleme olunca sarkmalar olacak. İş garantili, sağlıklı olmayacaktı. Biz de böyle elimizde bir kiriş vardı. Hatta iki tane vardı. Bu kirişleri aldık. Camın üzerine lentomuzu koyduk. Evet, bu kirişi de alıştıracağız. Bu kirişi de koyacağız. Evet, burayı da inşallah bugün kapatmış olacağız. Evet dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet dostlar. Hayırlısıyla işimize başladık.
Evet dostlar, burayı tamamladık. Şimdi üzerine membran çekeceğiz. Bu damlalık, damlamak çıta, damlama çıtaları da çaktık. Bu e, suyumuzun dostlar suyumuzun tamamı buradan geçiş sağlayacak. Burada bir pimaşla, evet burada bir pimaşla, şurada bir pimaşla aşağıya iniş yapacağız. Yani evin her tarafında yağmur yağdığında şıpır şıpır su e, aşağı düşmeyecek. Evet dostlar, hayırlısıyla kazasız belasız burayı da kapattık. Peyderpeyi bitirmeye gayret ediyoruz. Dostlar buranın da ısıtmasını yaptık. Ee, çok soğuktan yapışması zor olur ama çok sıcaktan da erimesi çok çabuk olur. Ayağımıza yapışır. Kıvamında, yani zamanda olması lazım. Aşağı yukarı on beş yirmi derece civarında olması lazım. Membranın ısıtmasına en uygun, en elverişli zaman derece. on beş ile yirmi, yirmi iki ama otuz otuz beş derece çıktığı zaman burada membranı ısıtamazsınız. Isıtırsanız ayağınıza yapışır. Bir yere bastığın zaman kaldırırsınız. Sağlıklı bir yapış. Isıtma, bir yapıştırma olmaz. Evet dostlar. Su tahliye yerimizi de yaptık. Sonra iniş pimaşı bağlayacağız. Dostlar bu evin üstünün tamamı, şu gördüğünüz tamamı, çatının tamamı her tarafından eğimi nereye verdik? Akıntıyı buraya verdik. Çünkü bu kenarlarına set koyduk. Hani dışa taşımasın, şıp şıp damlamasın diye. Buraya verdik. Buradan da bir inişle pimaçla aşağıya indireceğiz ve böylelikle işimizi bitirmiş olacağız. Peyderpey inşallah olur. Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın, iyi seyirler diliyorum.